Helal olsun.
Siyasetçi siyaset yaparken köşeyi dönmez. Siyasetçi siyaset yaparken halka hizmet eder. Halka hizmet eder. Siyasetçi hizmet yaparken halkın parasını harcar. Sizin vergilerinizi harcar. Dolayısıyla siyasetçi harcadığı her kuruşun hesabını millete vermek zorundadır. Neden? Kul hakkına saygı dolayısıyla.
Ne olur Allah rızası için. Başkanım sağ ol. Allah razı olsun senden. Sağ olun. Sağ kurban olayım sağ ol.
Sağ olun. Belediye başkanımızı seviyor musunuz?
Evet, sağ ol. Çok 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 seviyoruz.
Mengen Kur'an da güzel Sayın Genel Başkanım. Bütün belediye başkanlarımıza söyledim.
Genel başkanım çok seviyoruz.
Bütün belediye başkanlarımıza. Belediye başkanlığını kazandıktan sonra göğsünde CHP rozeti taşımayacaksın dedim. Bütün beldeyi kucaklayacaksın dedim.
Sağ ol başkanım.
Ayrımcılık yapmayacaksın dedim. Ayrımcılık olmayacak.
Başkanım sağ ol.
Yeni bir siyaset anlayışı getiriyoruz. Herkesi kucaklayan bir siyaset anlayışı.
Sağ ol başkanım sağ ol.
Herkese saygı gösteren bir siyaset anlayışı. Her kimliğe, her inanca saygı gösteren bir siyaset anlayışı.
Sağ ol.
Halkı kucaklayacağız. Ayrışmayacağız. Bölünmeyeceğiz. Bir arada huzur içinde yaşayacağız.
Sağ ol başkanım.
Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa edeceğiz. Beraber yapacağız bunu.
İnşallah.
Birlikte yapacağız bunu.
Başkanım.
Bizi diğer partilerden ayıran budur. Biz kul hakkı yemeyiz. Biz siyaset yaparken halkı düşünürüz. Biz vatandaşı düşünürüz.
Allah razı olsun senden.
Bu memlekette hiçbir ailenin yoksulluk çekmesini istemeyiz. Herkesin huzur içinde yaşamasını isteriz. Ve herkesin kazanmasını isteriz.
Çok affedersin. Ne olur ben bırak ileri gideyim.
Çiftçinin kazanmasını, esnafın kazanmasını, sanayicinin kazanmasını, yani alın teri dökenin kazanmasını isteriz.
Gel gel. Başkanım sağ ol.
Rantçının değil, faizcinin değil, tefecinin değil, üretenin kazanmasını isteriz.
Sağ ol başkanım.
Bunun mücadelesini yapacağız.
Sağ ol. Var ol, sağ ol sen. Sen sağ ol, var ol başkanım. Var ol sen, var ol.
Dolayısıyla başkanınız dedi ki, sağ olun, başkanınız dedi ki heyecanlandım diye.
Çok seviyoruz.
Heyecanlanmak güzel şeydir. Heyecanlanan bir insanın geleceğe umudu var demektir.
Allah razı olsun senden.
Geleceği inşa edeceğim demektir. Güzel şeyler yapacağım demektir. Belediye başkanımız da bunu yapacak. Herkesin kimliğine, herkesin inancına, herkesin yaşam tarzına saygı göstereceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'de egemen kılacağız. Bakın İstanbul'da yaptık. Engel çıkardılar ama bu milletin ferasetine güvendim ben. Bu milletin vicdanına güvendim de ben. Adalet ve vicdan bu millette var dedim. Adalet ve vicdan varsa Ekrem İmamoğlu tekrar kazanır dedim. Ve tekrar kazandı.
Allah sağ ol, var ol.
Kapalı kapılar ardında Evet, kısaca bunları söyleyeyim.
Çok sağ ol sen.
Hepinize şükran borçluyum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Allah razı olsun senden.
Hepinize teşekkür ederim. Geldim buraya. Mengen'i sadece ben bilmiyorum. Sadece siz de bilmiyorsunuz. Sadece Türkiye'de değil. Mengen'i bütün dünya tanıyor.